Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği sıfır hastane enfeksiyonu için çalışmalara başladı. Sekreterliğe bağlı hastanelerin idareci ve ilgili birim sorumlularının katıldığı hastane enfeksiyonları ve sterilizasyon süreçleri konulu eğitimi Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Hastanesi'nde Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Cüneyt Özakın ve 3M Türkiye Bilimsel Aktiviteler ve Eğitim Koordinatörü Atakan Ertuğrul verdi. Açılış konuşmasını Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği Tıbbi Hizmetler Başkanı Uzman Doktor Sebahattin Altıntaş'ın yaptığı eğitim toplantısında hastanelerdeki hijyen ve sterilizasyon işlemlerinin bakım tedavisi açısından son derecede önemli olduğu söylendi. Altıntaş, birlik bünyesine bağlı tüm sağlık tesislerimizde enfeksiyon oranlarını minimuma indirmek ve daha güvenli sağlık ortamı oluşturmak amacıyla düzenlediğimiz eğitimi çok değerli hocalarımızın katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Hastane enfeksiyonları artık çağımızın en problemli işlerinden birisi. Burada gerçekleştirdiğimiz eğitimlerde bilinçlenme açısından önemli adımlar atıyoruz. Hastanelerimizde sterilizasyon işlemlerinin ciddiyet ve hassasiyetle yapılması çok önemli. Uluslararası alanda bu kapsamda yapılan çalışmalar nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. Bugün bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese ve katılımcılara teşekkür ediyorum dedi. Profesör Doktor Cüneyt Özakın verdiği eğitim kapsamında hastane enfeksiyonlarının kontrolünde güncel yaklaşımlar, merkezi sterilizasyon ünitesinde cerrahi aletlerin temizlik ve dekontaminasyonu, cerrahi aletlerde sterilizasyon uygulamaları, düşük düzey sıcaklıkta sterilizasyon uygulamaları, hastanelerde enfeksiyon önleme çalışmaları, merkezi sterilizasyon üniteleri ve malpraktis konularında bilgi verdi. Eğitim sonunda Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici, Profesör Doktor Cüneyt Özakın'a teşekkür ederek plaket takdim etti.